Herkese selamlar dostlar. Son oyun gecesinden ben Emre.
Ben Kaan.
Evet, uzun bir aradan sonra tekrar aranızdayız. Neyle karşı karşıyayız?
Evet, sonunda.
Metro oynuyoruz. Devam oyunu. Hadi bakalım.
Evet, başlayalım.
Evet, uzun zamandır yoktuk. Dediğim gibi
Maalesef Türkçe yamada olmadı bu arada.
yama yapamadık. Metro Last Light Redux oynuyoruz. Metro 2033 Redux'ı bitirmiştik hatırladığınız üzere. Devam oyunuyla başlıyoruz. Choose your place değil. Spartan zordur büyük ihtimal.
Aynen.
Survival seçeceğiz ve Enter the Play. Buradan da normal. Normal diyelim çünkü biraz sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar.
Hadi bakalım. Güzel bir macera bizi bekliyor.
Şunu bir
Devam oyununda.
şöyle iyidir ya.
Aynen böyle iyidir.
Çok da aydınlık olmasın.
The Dark Ones came much later, from the garden's direction.
Atmosferi yakalayalım. Bir süre olur diyor geleli karanlık.
The Dark Ones, huge, towering a full head over the highest man. Nightmarish creatures, creepy as a man turned inside out.
Bakalım başımıza neler gelecek bu oyunda.
Korkutucu yaratıklar vardı.
Monsters born to destroy us.
Yıkım için doğmuş.
The word was they were incredibly strong and unnaturally evil, that with bare paws they could tear armed men apart.
Oo.
That's all lies.
Lan hepsi yalan.
Savaşıyor muyuz?
Oo.
Truth is even scarier.
Daha da korkutucu.
Aynen öyle kardeşler. Arkadaşlar hatırlarsınız finalde büyük bir bölümünü, bu yaşadığımız bölgenin büyük bir bölümünü bomba yollamıştık ve şey yapmıştık yani oradaki topluluğu, yaratıkları yenmiştik, öldürmüştük çoğunu.
Başlıyoruz.
Well, I used to live nearby.
Ama tabii ki de savaş devam ediyor. Şimdi gölge yaratıklar falan var.
Before the war, I mean, up there. I was on the train when it happened. I tried calling my family, but couldn't get through.
Yamaya çok uğraştık, yapamadık arkadaşlar. Belki yine deneriz diyor.
Ha.
Ha, ölmek istemiyorum. Vay, başladık. Oğlum yine ne macera, yine ne aksiyona girdik.
Oy başladık artık. Harbi başladık. Çabuk başladı ya.
Seri bir aksiyon bizleri bekliyor. Ne geliyor? Babacım. Eyvah, şimdi bu gölgelerle gerçekten savaşacak mıyız bu sefer? Oğlum gidin lan. Git. Anas. Defol git lan. Lan benim arkadaşlara ne oldu?
Aa, aynen.
Dönüştüler. Eyvah.
Lan lan lan.
Lan!
Aha.
Ulan hallucination görüyoruz, halüsinasyon. Arkadaşlarımızı öldürdük canice.
Harbiden.
Aga be. Böyle bir manyak olacağımızı tahmin etmiyorum. Arkadaşlarımızın kanı kaldı ellerimizde. Geldi ucube yaratık.
Lan bu ne ya?
Başımın belası. Çık artık aklımdan. Çık. Allah'ım.
Oyunda da vardı bu.
İlk oyunda da vardı.
Artyom, wake up, Artyom!
Ha?
Aha.
It's me, Khan!
Kan. Evet. Kan Reis geldi.
Nightmares, eh? No wonder, after all you've been through.
İyi kabus görmüş. Tamam.
Tekrardan sığınaktayız.
Listen, I have incredible news.
İnanılmaz haberler var.
A couple of days ago, I was near the ruins of the Dark One's hive, and I saw one of them, still alive.
Kaç gün önce. Hala yaşıyor diyor.
I immediately set out to find you, as you were the one they tried to contact, before you launched the
Abi biraz çevirsene.
Aa bak sen füzeleri atmadan önce.
missile strike against them.
Khan! How the hell did you get here? Get out!
Hemen çık diyor.
Now!
Füzeleri atmadan önce ne olmuş?
Yes, Ulman, one moment.
Bir saniye.
If a Dark One has survived, it is
Karanlık bir şey hala yaşıyor.
Biz füze attık ama hayatta kalmışlar bunlar.
vital that you try to speak with it, Artyom.
Vay vay vay.
I realize that as one of the Order now, you report to Miller.
Oğlum bitireceğim sizi. Bu oyunda bitireceğim sizi.
But we must persuade him to allow this mission.
Miller'ı ikna etmem lazım diyor bu görevi kabul etmesi.
Khan! I told you to get out! This is a classified base. You shouldn't even be here. I'll take you to Colonel Miller.
Tamam, Miller'ı ikna edelim. Görevimize gidelim tekrardan.
Hadi gidiyoruz.
Follow me, Artyom.
Abi Kan Reis'le birlikte ben her yola çıkarım.
Get ready, Artyom.
Sıkıntı yok.
I'll be waiting at the exit.
Ha, çıkışta seni bekleyeceğim.
Move it, you windbag.
Geliyorum abicim, geliyorum.
I knew a smoker once. During the last year of his life, he had to eat, drink, and breathe through a tiny hole in his throat.
Çok heyecanlıyım ya. YouTube'a geri döndük. Çok uzun bir süre sonra. Yama nasıl yapabiliriz falan filan. Yardımcı olursanız çok iyi olur.
Aynen aynen yamalar çalışmıyor.
Tekrardan metrodayız.
Var.
Nice.
Ha.
We found this place a while ago, but I still can't get used to it.
Merhaba beyler. Ne yapıyorsunuz? M neymiş? Ha, yine gideceğimiz yeri
Strange place, this D6.
Ha.
falan görüyoruz. Buradan Dark One, Follow Khan to a meeting with Miller.
I didn't know they ever built bunkers this large.
Tamam.
The story is, construction started in
Ha, görevi görüyoruz.
Miller'la şey yapmamız lazım.
Stalin's time and went on until...
Tanışmamız lazım. Buralarda yol yok.
Привет, Artyom! Artyom was one of the men who found D6.
Ya oğlum Artyom geri döndü.
They gave him a ranger's badge on the spot.
Hafif arkadaşlar şey giriyor.
That's nice for him.
Nereye gitti bunlar ya?
FPS drop.
Well, anyway, where was
Did you hear what happened to Romanov's group?
Lan Kan gel buraya. Kan nereye?
Romanov? I thought he was in the hospital.
Aç kapıyı. Oo, silahçı reisimiz burada.
Hello, Artyom. Welcome to the armory.
Hmm.
I hear you're a ranger now, huh?
Zırhçıya hoş geldin.
We must get a drink sometime to celebrate.
Oğlum ben birinci oyunda çoğu şeyi bitirdik sanıyordum ama hala
For now, let's get you equipped. Come over here and talk to me, Artyom. I need to get you equipped. We need to go to the briefing. So,
Ha,
buradan gitmiyor.
first things first.
adama gideceğiz adama.
You're going to need a gas mask.
Adam bir şeyler veriyor.
It's sent me to step on the surface with a gas mask. It's been 20 years and the
Oo eyvallah dayım.
Tamam.
radiation's still strong enough in some
Oyunun seslerini bir tık kısayım.
Aynen aynen ya.
Hemen. Kısmıştım ama yüksek kalmış belli.
Oha çok oldu. İyice kısa. Tamam.
Tamam şöyle bir kısayım arkadaşlar, rahat.
places to boil Water.
Yok, vermedi.
There are hotspots down here in the metro, too.
Daha bir şey verecek mi şurada bir bakalım.
Don't forget filters for the mask.
Veriyor veriyor.
Sure, it looks cool enough even without these, but they definitely make it better for your health.
Bugün de beleş geçindik kardeş. Aa, filtreleri aldım. Ya ben bunları nasıl geri sokuyordum ya?
Now, medkits. Well, what can I say? Anything you need for survival in a stylish orange case.
Görev şeysiyle çakma. Nasıl geri sokacağım? Neyse. Medkit verdi.
Here's your advance salary for this month.
La bir de eğildim ya.
Remember, your pay is in military grade rounds.
Ver bu mermi de ver.
Sure, you can use them as usual ammo for some hefty extra damage, but saving them to buy guns, attachments, regular ammo and equipment from merchants anywhere in the metro seems like a smarter Artyom, and the choice of those is completely up to you.
Oh iyi. Ekstra hasar diyor. Eyvallah. Başka vereceğim var mı? Bu. Alalım. Ne bu? Kalaş, keleş biliriz.
Buraya silah seçiyoruz.
RPG. Keleş alalım ya.
Ah, good choice. The Kalash is the workhorse of the Ranger
Good choice. Tabii good choice.
İki tane mi seçiyoruz?
arsenal.
Galiba buradan da böyle ufak bir silah alalım.
Lightweight and fully automatic. You can see the rounds are clean, but it overheats and its accuracy.
Bilmiyorum, bunları alabiliyoruz mu?
All right, head over to my range and try out those guns.
Customize falan gerek yok.
Come back if you want to try a different gun.
Aldık mı, ne yaptık? Bilmiyorum ya. O herhalde aldık.
Silahları dene falan ver dedi ama.
Ha, şurada alan vardı. Orada mı deniyoruz?
Hey, Artyom.
Burada deneyeceğiz. Deneyelim.
Try out the rest of the weapons you chose.
Yolla yolla yolla. Eğitimliyiz biz ya. Biz şeyimiz var. Deneyimimiz var. 1 2 3 ile yine klasik silah değiştirebiliyoruz.
Armor.
Bunu kafadan vuracağız.
The difference?
Geberin alçaklar, alçak mankenler.
Headshot yaptı ya.
Tamam yapacağım.
Here, notice the difference?
Yes. Niye?
Those are the basics. You can keep practicing if you want, or head on up to Miller's briefing.
Abi biz zaten eğitimliyiz, deneyimliyiz bu konuda. Bayağı bir savaşmıştık zamanında. Ver bakayım. Tamam, herhalde gidebiliriz. Bu kadar eğitimin yeteceğini düşünüyorum. Koy silahı beline kardeş.
How was that gun? Like it?
Ben çok iyiyim. Mükemmel.
You're shitting me.
İtalya.
Rest of the group wiped out?
The marshes are easy.
Abi kan nereye gitti ya 2 dakikada?
Vallahi ya. Nereye gitti bu lan bu?
Şövdüreyim ya.
A child could do it. Well, shrimps always gave me.
Kan abi.
But what
Kan abi nereye gitti? Geri geldik ya.
They couldn't reach it in time.
Burası bizim oda. Hı.
30 years until our guys stumbled on it. Everything inside was untouched. Weapons, medicine. Like finding buried treasure, eh?
Görev yerini aç bir.
I suppose it's nice down here since they got the reactor working.
Görev yeri nasıl açılıyor?
The lights, the heat.
No idea. They
It doesn't feel right.
Ne değil mi?
was alone at the church, sitting on the floor praying.
Like, it's too damn good, you know?
Since then, he doesn't eat, doesn't react to people,
Demin
Öyle göz.
he just speaks to God.
yaptın ya görevler gibi. Buradan ya.
Ha, buradan.
How
Nasıl soktum az önce silah çıktı diye.
No way.
Calling the group leader.
The base is clear.
There's going to be a big assembly.
Beyler.
Yol burada.
De anlaşılan demek ki daha işimiz
Bakalım neler olacak yani.
Pay no attention to this clown,
bitmemiş.
Aa, burada var.
Alex.
Bir takım sıkıntılara gireceğiz.
Open the gates.
Evet Kaan Reis.
Have you heard about Lesnitsky?
Yine bizi dışarı mı atıyorsunuz? Yine bizi işin ortasına mı atacaksınız?
What are you talking about?
Check with the guards at the lab.
Ayıp.
Shit.
Ama bunu yapmak zorundayız.
What the hell did he do?
Yok, ne yaptı o diyor.
All right, let's go.
Hadi gidelim. Let's go. Ah ulan ya. Ben de diyorum kökten kuruttuk bunu.
The tombs of ancient kings were filled with whatever they might need in the afterlife.
İşimiz hiçbir zaman bitmiyor.
Weapons, gold, chariots. They'd sacrifice their wives and slaves to serve their lords even in death. Reminds me of this bunker.
Even in the...
Cut that shit out.
Bin artık kan bin.
The things in D6 are like what a conqueror took with him beyond
Aşağı mı iniyoruz?
No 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 no
the grave.
Yukarı mı?
no no. Vallahi bilemedim.
Gold steel, and wild
Ha, yukarı da.
Yukarı doğru çıkıyoruz. Ne güzel bir sistem yapmışlar Rails.
steeds, and treasures untold. Of course, the Tomb Raiders would always die horribly, killed by demons or ghosts, or their own greed.
Ya değil mi? Aa bu üst.
Khan, will you shut up or what?
Sanki bu üssü biz basıyorduk finalde, hatırladım.
Hey, I heard that Lesnitsky did something.
Biz bu üsse merkez kurmuşuz.
What happened?
Nobody knows.
Eski şey yapmış.
Lesnitsky was at the lab. When the next shift came, the door was open and the lab ransacked.
Kaybolmuş birden.
Lesnitsky was gone.
Shit! So, what's inside?
Nerede ne var?
Chemical weapons, maybe some other shit.
Dünyası silahlar, ona benzer şeyler.
FPS drop yiyoruz.
God damn it. The Colonel's going to tear me a new one because of Lesnitsky. A red hot poker right into my soul. If I still had one.
Orayı bir kontrol mü etmek gerek?
All right, let's go. We might control D6, but it's like a damn city down here.
Hadi let's go.
All the bunkers, the nooks and crannies and exits.
Dın dın dın. Aynen finalde buralardaydık hatırlarsınız arkadaşlar.
Still, I base the Order dreamed of finding.
Final bölümü.
Burayı kullanmayı.
Guys just came back from the ring.
Tamam.
They say Hansa is strengthening the sentry points along the Hochbahn, especially the ones
Şu an doğru gidiyoruz. Böyle G.
Miller ordered all our
Anyone know what the buzz is about?
Beyler
men assembled
Why the
nasılsınız?
here on this base.
summons?
Kralınız geri döndü.
Herman, take these guys to Miller. They've been summoned.
Yes, sir.
Aç lan armor aç.
All right, go on in. I'll wait here. When you've gone, I'll speak to Miller.
The bombing of the Dark Ones may have been humanity's worst mistake.
Gel baba gel gel.
What if they meant us no harm, but were trying to communicate? Perhaps the severe pain and loss of consciousness suffered in their presence just meant we were incompatible.
Aynı bu şekilde gideceğiz.
Machines with different wiring.
But somehow you, Artyom, have the common wire, the connection with the Dark Ones.
Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin.
Yes, people died at Exhibition, your home station. Hunter, the best of the Order, is most likely dead as well. And he taught you this. If we don't fight for our lives in this new world, we'll be devoured. It is the law of evolution. But I would argue, the old laws no longer
Ben nelerden bahsediyorum?
Buraya falan bakmadım ya.
apply.
All right, Artyom, and you, Khan.
Kapat ya pusulayı falan.
You have something to report?
Yes, Colonel.
Evet, başımızda bir şey var.
Let's keep it short then.
I located the surviving Dark One at the gardens.
Aha, hayatta kalmış bir Dark One gördüm diyor. Karanlık.
What? One of those things is still alive?
Hala yaşıyor.
Luckily, yes.
Ay böyle işe ya. Nasıl bitiremeyiz?
Khan, this is utter madness.
Nasıl bitmez?
Delilik.
The Dark Ones were the greatest threat the Order's ever faced.
Karşılaştığımız en büyük tehlike onlar.
Colonel, just give me a chance.
Bana bir şans verin.
A single Dark One is no threat. Artyom has a gift. I believe he can establish contact with the creature.
Aha bak artık bağlantı kurabiliyor diyor yaratıkla.
Let him come with me.
Benle gelsin.
Aynen kardeşim.
All right. Artyom,
Beynimize gire gire
Aha
go with
zaten
gidiyor.
Khan to the gardens and locate the Dark One.
yaratıklar. Aa, Gardens'a gideceğiz Khan'la birlikte.
I'll send a sniper along. My best.
Dark One'ı arayacağız etrafta.
Anna.
Yes, sir.
Why would we need a sniper?
Bu abla da mı gelecek?
To eliminate the creature and finish the Order's job.
Miller, you can't! It's murder!
Restrain him!
You idiot!
Kim katilmiş iyi?
You're making the same mistake that...
Aha aynı hatayı yapıyorsun diyor seni aptal.
We're done here. Escort Khan out of here.
Onu götürün buradan.
Artyom!
Lan oğlum hayırdır siz ya?
It's your last chance for forgiveness!
Aha.
For getting rid of the nightmares!
Artyom senin son şansın diyor. Kabuslardan kurtulmak için.
Lan hayırdır lan kana artistlik yapıyorsun?
Forget about Khan.
Kafa atarım.
Looks like he got close. Too close to the creature and lost his mind.
Tip.
Aklını kaybetmiş onu boş ver diyor.
Look here, Artyom. Complete the mission and get back here quickly.
Görevi tamamlama hemen çabucak buraya gel. Savaş geliyor.
A war is coming, and I'll need every ranger at his post.
İhtiyacımız var sana falan diyor işte.
On your way.
Ulan bir günde rahat yatalım be.
Görevi tamamlayıp hemen geri gel diyor.
So, what are you waiting for?
Tamam olur.
Come along, Rabbit.
Ne bekliyorsun?
Artyom, if it's true that the Dark Ones can sense it, maybe you could draw it out from hiding so Anna...
Aa buradan gidecekmişiz. Ben de bakıyorum oraya.
And don't forget to finish it with a headshot.
Geliyorum ablacığım.
We now suspect Lesnitsky was a sniper.
Ha bununla gidiyor.
Ah be kanım gitti kanım.
Headshot'la vurduğundan emin ol diyor bir de.
Don't tell me you believe that bullshit about making peace with the Dark Ones. I wish I had been up in that tower myself to see the missiles fall and watch them burn in their nests.
Keşke o füzelerin düştüğünü ben de görseydim.
Come on, Rabbit. Would you let those things into the metro?
Düştü ya ben gördüm inanmıyor musun?
Let them crawl into our brains so they could use us like animals.
Ölmeleri lazımdı. Kan abi ölmedi diyorsa ölmemiştir de yani.
Maybe we could mate with them so the children could live on the surface and feed off the radiation.
Çok kötü ya. O kadar uğraştık.
Shit. You don't shake hands with the devil.
Ha.
Aa. Metrobüs yolculuğu yapacağız. Tren.
All right, hop in like a good little rabbit.
Küçük tavşan mı? Küçük tavşan değilim ben.
Kendi mi gidiyor bu?
Ya. Lan bu halıdan bizde de vardı. Neyse. Saçma bir detay. Ben süreyim. Gerçi o tarafa doğru gideceğiz. Geriye gitmeyeceğiz.
Aynen. Bir de bu hayatta kalan bir tanesine bakacağız. Kesin o bir tane değil. Daha bir sürü hayatta kalan var.
Well, we've worn this place out. Let's move.
Vardır vardır ya.
Diyor.
Kesin bunlar var ya, bir de ürer mürer şimdi. Allah korusun üremeden ümüğünü sıkalım bunların.
Ver gazı.
Bunlara ne kadar çok varmış. Ben de sanıyorum hallettik, bitirdik, yendik.
Just a year ago, I stood on top of the TV tower and saw missiles rain on the botanical garden.
Geçmişe bir tren.
Hangi?
Televizyon kulesinin tepesindeydim. Füzeleri gördüm düşün falan diyor bir yıl önce. Bir yıl önce olmuş.
Aynen. Bir yıl geçmiş arkadaşlar ilk oyunun üzerinden. Vay vay vay.
In the past, trains were ordinary things.
Ve tekrardan savaştayız bu yaratıklarla.
But now, this monorail seems magic, doesn't it?
Ha, bu tren bile artık sihir gibi gözüküyor değil mi diyor.
Our kids won't know how to operate these things. And their kids will probably think this was built by the gods.
Çocuklarımız bilemeyecek şeyleri nasıl kontrol ettiğimizi.
Ah be abla.
All right, we've reached the station. This is part of the secret Metro 2 line.
Ne oluyor?
We haven't explored these tunnels.
Aa, buraları daha keşfetmedik diyor.
Can't spare the time or manpower. So don't wander off.
Çok uzaklaşmayın.
Tamam olur, uzaklaşmayız. Çok zorlu bir görevin içine girdik. Tekrardan girdik. Rahat durmuyoruz. Artyom olarak bizi görevlendiriyorlar.
I'll try to put some juice on the system and get the lights on. Use your flashlights in the meantime.
Aynen. Flashlight'ınızı kullanın.
Hadi bakalım.
Yapmaya çalışacağım.
Right, you ready? Let's move.
Hazırım hazırım abi. Dünden hazırım. Ben hazır olmayayım da kim hazır?
Dikkatli olun. Kapılar kapanıyor.
Yeah, we'll need it.
İyi şanslar dilerim.
Didn't you and my father take the monorail when you went out to fire the missiles at the Dark One's nest?
Hadi bakalım. Gene örümcekler, ağlar her tarafta.
That's a good sign, Rabbit. Maybe we'll have luck with this mission too.
Fare. Fare reis. Ne oluyor?
Power's working. Open the gate. I'll cover the passage.
Heh. Zaten sen atsan şaşarım. Ben yapıyorum bunu.
Great. You did fine after all.
Koş şimdi önden. Git önden git, ben git. Oğlum millet ölmüş. İskeletleri kalmış geriye.
All clear. Move out.
Temiz mi? Çok temiz olacaksın.
Abi ya.
Ne oğlum?
Temiz durmuyor ama.
All right. The map shows a collector entry point ahead.
İkiye bölünmüş adam. Abla sen gelene kadar ya. Allah korktum.
Harbi.
Abi girdiğimiz dolandığımız yerlere bak ya. Ya ben rahat emekliliğimi almak istiyorum artık ya.
Go right. There's a dead end on the left.
Ben niye bulaştım yine bu işe?
Something around the bend. Stay sharp.
Başıma bela.
Ha.
Bak gene geliyorlar. Gene geliyorlar. Bitmemişler.
Shit, that thing's fast.
Gerçekten de bitmemişler. Hızlı.
I don't think we'll run into anything serious here.
Allah'ım yardım et. Şuraya bir bakalım mermi falan.
Great, the ladder. It's Just a little more walking. Then we'll see if you're rabbit or man.
Kesin buralarda bir şeyler var. Yoksa burayı boşuna tasarlamazlar.
Ha.
Aa. Not var. Reason for the trouble.
Sonra bak ya bunun.
Tabii İngilizce arkadaşlar. Kusura bakmayın ama pek fazla şey çeviri yapamıyorum.
Surface, put your mask on.
Bakayım. Ha, G ile de maskemizi takıyorduk.
Videoya çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Oh, şöyle temiz hava alalım ya. Çok temiz hava. Temiz hava alalım. Arkamızdan gelmesin.
With looking at my ass, it's way out of your reach, rabbit.
Aşağı bakamıyorum. Lütfen gelmeyebilir misiniz? Arkamdan bir yerden. Dın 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 dın. Aa, bu sefer kökünüzü kurutacağım lan. Öldüğünüzden emin olacağım.
Give me a hand here.
Öyle gideceğim. Aç yürü. Aç düğüm. Ne çıkıyor? Hop. Oo, gene cesetler her yerde Allah'ım. Baktık ya. Bak. Etrafta mermi falan var mıdır?
Let's go to the main entrance. There's a good shooting position there. I can cover a lot of territory.
Tamam, iyi bir şey alırım pozisyon.
You're supposed to be immune to their, what, influence? Well, I don't have your gift. So hop along, rabbit.
Geldim geldim geldim.
Head on in and look for the creature.
Bana tavşan deme artık.
I'm thinking that since the Dark Ones are so fond of you, it'll sense you, or
O fena rüzgar var ya.
Onlar senin nerede olduğunu sezer falan diyor.
smell you, or whatever the fuck they do, and come from hiding. Just try to stay in the open so I can cover you.
Bir takım sıkıntı var.
We'll maintain radio contact.
Bildim bak.
And if you have second thoughts, don't worry, I'll do it. Okay then. Good luck.
Endişelenmiyorum. Yapacağız yapacağız. Yapmak zorundayız.
Bir dakika ha. Galiba. Ha yok tamam.
Nereye gidiyor lan? Buradan mı tırmanıyor?
Evet tek kaldık.
Yapma be. Ne dedi?
Bu nişancılık yapacak galiba. Dedi bize işte tek ileri devam et falan filan, seni seziyorlar falan.
Abi bu oyunda zaten iki kişi veya grupla gitmek imkansız. Asla size oyun öyle bırakmıyor. Atmosferi yaşamanız adına tek kalıyorsunuz. Yani
Nereye çıktı o? Ne yapıyor orada?
oraya çıktık şey yapacak. Terbiyesiz kadın ya. Madem beni yalnız bırakacaktın hiç gelmeseydin. Umut verdin bana. Hayallerimle oynadın.
I'm in position. I can see you. Something's still burning where the nest was.
Görebiliyoruz falan diyor.
That's some fine wasteland.
Hala bir şey hala yanıyor.
You guys sure did a good job here.
Ne yanıyor ne kim bilir.
Ha füze attığımız yerler işte.
Some kind of movement. Get ready.
İyi iş yaptık diyor.
On the right.
Aa, yaktığımız yerler evet.
I'm working on them.
Bir dakika geliyor.
Those aren't Dark Ones. They're Watchmen.
Nerede?
Ha Watchman'lar geldi.
Ya Allah'ım ya. Durun oğlum.
La ben daha hazır değildim ya. Yukarı çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum.
Bir tanesini indirdim.
Eyvallah. Güzel.
That helm was bad luck. Get ready for more.
Daha fazlasına hazır mı olayım?
Another three. Let's do it.
Aha bir üçlü daha geliyor.
Tam böyle böyle indireceğiz.
Down. One more. This one's down. Look, there's more in the reeds.
Nerede nerede? Ha? Bomba atabiliyor muydum? Bomba var mıydı? Aa, mermim bitti.
One more.
Oğlum ilk bölümden aksiyona girdik ya. İlk bölümden deli aksiyona girdik.
Yardım etmiyor ki. Ediyordu ya.
Ediyor da bir tane vuruyordur.
Ha.
O kadar yani. Bir tane vuruyordur gidiyordur.
Reload. One down.
Gelin lan. Terbiyesizler siz.
Looks like we pretty much cleaned the place. How are you? Hey, you alright?
Çok iyiyim, çok iyiyim. Çok iyiyim, mükemmelim.
Hey, Artyom, you're doing a decent job. Maybe you're more than a rabbit after
Medkit'im
İyi gidiyorsun.
all.
Belki de bir tavşandan daha fazlasıdır diyor.
Okay, go left. There's a way around. There's something at the edge of the crater.
Sola git, orada bir yol var.
A tree blocking my view.
Kraterin kenarında bir şey var. Göremiyorum, ağaç önümde.
Gidiyorum tamam. Ben bakacağım.
Niye ağaç yok?
Bilmiyorum ki. Şuna.
Tamam.
Ne çıktı?
Aha
Filtreler büyük önem arz ediyor oyunda bildiğin. Filtre olmazsa oksijen de yok.
Think I about 30 meters from your position.
Ölüyoruz yani.
2 o'clock.
30 metre ileride. Saat 2 yönde diyor.
There it looks small, but it's definitely a dark one.
Saat 2.
What's keeping you? Come on!
Ha.
Ana bu ne? Değişik bir şey la bu.
How did it do that?
Dark One işte.
Circle it from the left. It's still there.
Ha, bir de bunlar çıktı.
Etrafından dolan hala orada diyor.
Ya ablacım sen de gel ya.
Ha hızlı bir de.
Yok şurada bir şey var mı? Ya biz niye bunun peşinden gidiyorsun? Neyse gideceğiz. Allah'ın emri. Gideceğiz.
Wait. Looky here. Watching you.
Ne izliyor?
Nerede izliyor?
You're going down, you little fucker.
Oğlum maymun musun sen? Maymun gibi daldan dala sekiyorsun.
Leap after it, Artyom. There's no way around.
Koş peşinden diyor.
Left. Right. It's right above you. Watch out.
Üstünde.
Down.
Dur lan. Dur.
Aha.
Aa vurdum terbiyesiz seni.
Aha.
Aa kalktı lan.
Aa yakaladık.
Nereye kaçıyorsun? Kapı.
Kaçıyordu bizden. Aha.
Anons.
Ya kafama girdi yine.
Aa.
Allah kahretmesin sizi ya. Vereceğiniz görevi. Kanı gördük. Yaram kanar. Kanar. Oo. Tamam. Final. Patlattık. Uçurduk. Roketi attık. Saklanacaklar. Bak. Tip tip bakıyorlar.
Ha, ölmemiş bunlar yani.
Oğlum ne kadar çok varmış. Bak düştü. Onlar öldü. Bu saklandı.
Ha, bir tanesi kaldı.
Tüh Allah belanı. Yakaladık.
Ama
İnşallah elimizden kaçırmayız. Bir tanesi tabi.
aa bak.
Terbiyesiz. Girdik kafese. Aha tamam. Tamam yakaladık arkadaşlar. Oyun bitti bu arada. Görüşürüz.
That one, still warm. Guten Morgen.
Aa bunlar kim?
Bunlar kim lan? Günaydın dedi bize. Almanca bir de.
Oğlum ben de diyorum ki ekip arkadaşlarımız geldi. Hallettik işi.
The creature I met in the burnt-out remains of the gardens looks like a dark one,
Düşmanımın düşmanı.
Allah kahretsin ya. Sizle mi uğraşacağız
and it was
Gördüğüm yaratık
bunlarla ya?
able to enter my mind, dragging the innermost out of me.
Dark One'a benziyordu. Bir Dark One'a. Ve zihnime girdi falan filan.
But it was also just a baby.
Ama sadece bebekmiş o.
And I am sure that it recognized me and got scared.
Yavru. Ve beni tanıdı diyor. Ve korktu. Bizi tanımış.
It also left me knocked out for some time.
Korkma yavrum korkma.
Just enough for
Baban geldi.
Sonra da yakalandık diyor işte.
me to get captured.
Biz yakalamış başka askerler.
Peki kim bunlar? Bu Denyolar kim?
Ne bileyim yazmıyor, ne bileyim.
Oğlum bitireceğim sizi. Sizi de bitireceğim.
Herr Sturmbannführer,
Bunlar Almanca
Hepinizi bitireceğim.
these prisoners were captured at the botanical gardens.
konuşuyor lan. Bak. Botanik bahçelerde yakalandı diyor.
Seems like they were looking for something.
Abi de Almanlar çıktı ya.
These two are red. They refuse to speak.
Oha, bir şey arıyorlardı diyor.
The third one looks like a ranger of the Order.
Konuşmayı
Arıyoruz.
A mutant the size of a child
reddediyorlar.
Ya Allah'ım ya.
was caught near here. It was delivered to Reich as well.
Bütün dünyaya karşı mı alamam ki abicim?
Mutantı da yakalamışlar.
I'll deal with it later. This one.
Suspected mutation.
No, no, I'm normal.
Şüpheli mutasyon.
See, 2 arms, 2 legs, 10 fingers.
Ben normalim.
Don't you understand? I'm a Hansa citizen.
Ben vatandaşım, normal vatandaş.
Shut up! You're not in Hansa.
Kafasına vurdu adamı.
Here you are a suspect in the distribution of corrupted genes. And this is your trial.
Bize.
If your skull has the correct proportions, you are free to go.
Hacı aa ömürcekler geldi.
If not, you are an abomination.
Hacı bıçağın var mı? Ver, ver, ver. Bıçak mı var?
Aha.
Science, you see.
This is an outrage!
Sana bulaşmış falan diyor.
I told you to stay still!
Ha.
Well,
Let's see, 318 millimeters by 302.
Oğlum ne yapıyorsunuz adama?
let's look it up in the
Rahat bırakın.
Aha, tebrikler, mutantsın diyor.
Ah, congratulations. You're a mutant.
No, no, please!
Vay adiler.
To the garbage chute. A simple question.
Çöpe atın. Basit bir soru.
What was your mission in the gardens?
Bahçelerdeki görevin neydi?
Go to hell yourself, Nazi!
Ha, cehenneme git Nazi.
Bunlar nazik köpekleri.
I'm gonna count to three.
Ne kadar sayacağım.
1,
Glory to the Red Line! Long live Comrade Moskvin!
2, 3.
Helal lan adam ama. Valla sonuna kadar marşını söyledi herhalde. O da bir şey yok.
But away from the other side, they'll kill me if they hear.
Ha konuşuyor bu.
Okay?
Konuşacağım ama şu an olmaz diyor.
Take this one to the second unit.
Usually, Reich does not interfere with the Order's business.
Senin o gözlüklerini alacağım, kıvırtıp sana.
But here we have you, the Reds, and the Freak, all caught in the same net. I do not like it. So talk or take a bullet to the brain.
Ve hoşuma gitmedi bu diyor. Seni de orada yakaladık.
Get the officer!
Aha.
Ha, aslanım benim lan.
Aa.
Aslanım benim lan. Sık şunu ümüğünü.
Helal la.
Sık. Sık. Helal lan. Lan senin bölünü yiyeyim lan.
Helal helal.
Adam gibi adam. Ben dedim ama bıçak var gibi hissettim bu adamda.
Heh, bıçağı al.
You keep the knife.
Büyük ihtimal şimdi gizli gizli.
Spartan şeyindensin değil mi diyor düzeninden.
So, you are with the Spartan Order?
Tabii
I'm from the Red
Ben
kardeş.
Line.
Redline'danım diyor.
Our superiors are not on the best of terms, huh? But I say fuck that. No, fuck that.
Kurtulmayı başardık.
The grunts stick together, huh?
Heh tamam.
<laughs> The fuck? I see. Ух ты, ты смотри. Remote control block.
Oğlum nereye sokmuşlar bizi?
One thing's for sure, our only chance of getting
Bizim abla ne yaptı ya? Geride kaldı orada.
Heh, buradan çıkmamızın tek yolu birlikte çalışmak.
out of this alive, work together.
Çalışırız valla. Ben seninle çalışırım hacım. Ama bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar.
Right. What did they say about the garbage
Aynen öyle yapalım.
Çok heyecanlı, çok maceralı bir şekilde başladı.
chute?
Yaratıklar devam ediyor. Bitmemiş tam anlamıyla. Dark One'ların peşindeyiz ve Almanlar da şimdi bize düşman.
Hadi bakalım.
Herkes bize düşman yani. 1 ve 10 gibi bir şey.
Okay.
Tüm dünyaya karşımıza aldık.
Let's get our asses out of this place.
Bu zindandan kaçmayı deneyeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Then we'll go our separate ways.
Oyunsuz kalmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Huh?